Dönüştürmesi gerektiğine de inanıyoruz. Hem turizm açısından hem de anlamı büyük olan, değeri büyük olan Osmanlı'ya 3 kez başkentlik yapmış bir kenti aslında biz gelecek kuşaklara da en iyi şekilde anlatabilme imkanına da sahip olmamız lazım. İşte bu yıl o fırsat var elimizde. Bunu gerçekleştirmek zorundayız. Dünyaya tanıtmak zorundayız. Buraya geldiğinde turistler tabii ki 8500 yıllık tarihi birikime sahip bir kent Bursa. Ancak burada hem o tarihi sunarken diğer taraftan da Osmanlı eserlerini, Osmanlı'ya başkentlik yapmışlığını ve onun bıraktığı izleri de burada anlatmak ve paylaşmak gibi sorumluluğa sahibiz. Tabii burada o yıllardan kalma ama daha sonra ortadan kaldırılan eserler de var. Onları da zaten bu süreç içerisinde yine sizlerle tartışacağız, konuşacağız, paylaşacağız. Bir kısmını geriye nasıl kazanabiliriz diye de çalışmalar arkadaşlarımız uzun süredir yapıyorlar. Onların geri kazanılmasını da hep beraber kentli olarak sağlamak zorundayız. Bunları yapacağız. Tabii bunun yanında birçok akademik çalışma yapılacak. Ve bu akademik çalışmaların her biri yine hocalarımızın koordinasyonundaki hocalarımızdan oluşan danışma kurulu hakikaten büyük bir emek verdi. Büyük bir çalışma yaptı. İletişimleri kurdular ve davet mektuplarını ilettiler. Yani bu davet mektuplarına gelen yanıtlar da sanıyorum geldi. Neleri paylaşacaklarını o insanların. Bu uluslararası düzeyde Bursa'nın tanınırlığını hep beraber dünyaya duyurma fırsatı da bizim için. Ama bunun yanında anlama ve anlatma, gelecek kuşaklara aktarma hepimizin sorumluluğu. Hep beraber bunları gerçekleştireceğiz. Tabii burada biraz önce söylendi, işte Bursa'nın Işıklı Destanı ile ilgili çalışmalar var. Özellikle çarşı başında dijital mapping teknolojisi, müzik, ışık ve sahne sanatlarının bir araya geldiği görkemli bir görsel şölen ve kutlama programı gerçekleşecek. Bunun yanında Topraktan Gelen Hafıza Anadolu Seramik Kültürü Sempozyumu yine 14, 15, 16 Mayıs tarihlerinde ki şunu özellikle belirtmek istiyorum. Hem Turizm Müdürlüğümüz, Kültür ve Turizm Müdürlüğü, diğer belediyelerimizin kültür müdürlükleri ve ilgili üniversitelerimizin yetkilileri, aynı zamanda sivil toplum kuruluşlarının ve diğer kurumların da yine bir araya gelerek, ki Büyükşehir'in öncülüğünde bir araya gelerek bu projeleri gerçekleştireceğini de özellikle belirtmek istiyorum. Miras ve söyleşileri var, paneller var aynı şekilde ve biliyorsunuz İstanbul'da yapılan Heritage Fuarı, onun basın lansmanı, basın toplantısı Bursa'da yapılacak arkadaşlar. O dahi çok önemli bizim için ve bu konuda çalışmalar tamamlandı ve bu yıl Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak Heritage Fuarı'ndaki standımızı hem 700. yıl etkinliklerimizi hem de mirasa yaklaşımımızı orada paylaşmış olacağız. Fuar boyunca da gerçekleşecek olan söyleşilerde Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak da yine Edirne ve İstanbul Belediye Başkanlarını da burada ağırlamış olacağız. Yine siyasi merkezden kültürel belleğe 3 Osmanlı başkenti Bursa, Edirne ve İstanbul. UNESCO Dünya Mirası listesindeki 3 başkentin tarihsel miras, mimari ve kültürel mirası boyutlarıyla günümüz miras yönetimine etkileri yine bu toplantılarda değerlendirilecek. Yine Osmanlı İmparatorluğu'nun doğduğu kent, ilk başkent Bursa temalı bir aynı şekilde UNESCO Dünya Mirası listesinde değerleri bütüncül bir vizyonla ele almak çalışmaları sürdürülecek. Geçmişi koruyor, geleceği birlikte inşa ediyoruz temasıyla da KUDEB aracılığıyla kentin çok katmanlı mirasının bilimsel ve denetimli restorasyon süreçleri yürütülerek gelecek kuşaklara da aktarılması bu vesileyle sağlanmış olacak. Çarşıbaşı'ndan Hisar'a medeniyetler arası geçiş rotası, sur kapılarından türbelere ve saraylara uzanan bir hafıza yolculuğu sunan bu rotalar yine belirlendi ve bu rotalarda yürüyüşler yapılacak.
Alaaddin Bey Camii Haziresi bakım onarımı ile ilgili çalışma yine yapılmaktadır. Şu anda Osmanlı'nın ilk camilerinden biri olan Alaaddin Bey Camii Haziresi aslına uygun olarak da onarılmaktadır. Onları da paylaşmak istedim. Bunun gibi aslında Sultan türbelerine dijital rehber uygulaması, Osmanlı hanedanlarına ait puşidelerin serim töreni, iktidarın yüzü, gücün sembolü sikke sergisi, Yoğurtçu Baba Haziresi restorasyonu, Emir Sultan Camii'nin Haziresi mezarlık alanı restorasyonu, tarihi Bursa surları, Fetih Kapı, Kazamat Mahalle bakım onarımı gibi yine yapılacak işler bu süreç içerisinde hem tamamlanmış olacak hem de bunların paylaşımları yapılacak. Bursa'nın Fethinin 700. yılında Hüsnü Hat ve Medeniyet Hat Levhaları sergisi yapılacak. 700. yılda Ortak Bellek Çengil Ailesi Koleksiyonu sergisini burada tanıtmış olacağız. Ve Bursa ve Saraybosna arasındaki tarihi bağları vurgulamak amacıyla Çengiç Ailesi koleksiyonu 2026 yılında Saraybosna'da sergilenecektir. Yani burada aslında biz bir dördüncü şehir olarak da bağlarından dolayı Saraybosna'yı da katmış oluyoruz. Bilirsiniz şair der ki ya Saraybosna'da bir anda Bursa'yı gördüm burada der. Yani böyle bir benzerlik de olduğu varsayılıyor. Yansımalar adında Bursa Kent Akademisi'nin yıl sonu sergisini yine birlikte açmış olacağız. Yine Kutlu Rüya adında sanal gerçeklik sergisini de gezici sergi olacak bu. 17 ilçeyi gezecek bu sergi. Osmanlı Devleti'nin kuruluş destanı dijital bir deneyimle paylaşılmış olacak. Yine Fetih Minyatürü Çini Pano. Pınarbaşı Parkı içerisinde hazırlanan ki o Çini Pano'yu gösterebiliriz. Sanıyorum şeyde var şu anda. Yansıda da var. İznik Çinisi olacak ve 6 Nisan'daki fetih yürüyüşünün ardından törenle açılacak olan pano şu anda görselde var. Özel tasarımdır bu. 700. yıl anısına yine özel pul yaptırıyoruz arkadaşlar. Bunların da dağıtacağız. Dağıtımını yapacağız. PTT işbirliğiyle hazırlanan pulda kuruluş dönemine ait ilk 6 padişahın minyatür portreleri bu pullarda yer alacak ve bunu da paylaşmış olacağız.
Bursa'nın Fethinin 700. yılı anısına çınar dikimini biraz önce söyledim. Kentin yeşil kimliğini vurgulamak ve gelecek nesillere kalıcı bir hatıra bırakmak için 700 fidanı toprakla buluşturmuş olacağız. Geleneksel Türk Okçuluğu Yarışması Fetih Kupası adı altında gerçekleşecek. Okçuluk Federasyonu'yla birlikte düzenlenecek. Bursa'nın Fethinin 700. yılına özel Uludağ Zirvesi ki biraz önce de yansıda da paylaşıldı. Aynı zamanda çocuklar için zaman yolculuğu. Bu da önemli. 700. yıl deneyim alanı olarak da Pınarbaşı Parkı'nda özel olarak tasarlanan bu deneyim alanında çocuklar Osmanlı dönemini oyun, canlandırma ve atölyeler aracılığıyla yaşayarak öğrenmiş olacaklar. Bunun yanında tabii ki Karagöz'ü unutmak, Hacivat Karagöz'ü unutmak mümkün değil. Yine Fetih Karagöz oyunu Bursalılarla gelen misafirlerimizle buluşacak. 700. yıl temalı müze atölyeler ve çocuk etkinlikleri aynı şekilde özellikle tarihi alanlarımızda canlandırmalarla devam edecek. Gastronomi ki Osmanlı dönemi gastronomisini bu yıl Gastronomi Festivali'nde daha detaylı sunma imkanını da bulmuş olacağız. Tabii yine Burfaş tesislerimizde, sosyal tesislerimizde 700. yıl menüsü adı altında bir menü hazırlıyor arkadaşlarımız. Hazırladılar. Onu sunacaklar. Yani bir misafirimiz geldiğinde Fetih'in 700. yılı anısına o menü istediğinde o menü kendilerine takdim edilecek. Bilemiyorum, dışarıda bir deneyim vardı. Deneyimlediniz mi bilmiyorum. Orada hem çorbasıyla hem tatlısıyla ki daha da detayı var onun. Onlar sunulmuş olacak. Evet, değerli basın mensubu arkadaşlarımız, değerli hemşehrilerim. Gördüğünüz gibi tarihimize sahip çıkan, onu geleceğe taşıyan çok sayıda etkinlik Bursalı hemşerilerimizi Türkiye'nin dört bir yanından ve dünyadan konuklarımızı bekliyoruz ve bekliyor olacağız. Kentimiz için böylesi tarihi bir dönüm noktasında bu görkemli yıl dönümü Bursa'mızın şanına yaraşır etkinliklerle taçlandırıyor. Geçmişten aldığımız güçle geleceğe uzanan bu ortak heyecana herkesi, Bursalı hemşerilerimizi, ülkemizde bulunan her bireyi, yurt dışındaki o güzel insanları, Bursa'yı ziyaret etmek isteyecek olan güzel insanları, herkesi Bursa'ya davet ediyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Sayın Başkanımıza sunumu için çok teşekkür ediyoruz ve sizleri yerlerinize uğurluyoruz Sayın Başkanım.
Belki soru var mı arkadaşlar?
Soru cevap, evet. Soru sormak isteyen varsa alabiliriz.
Basın, buyurun.
Yani Osman Gazi ayrı bir sunum yaptı. Yıldırım'da ayrı bir çalışma var. Bugün de buradayız. Dün de bir toplantıdaydınız zannediyorum hep birlikte. 17 ilçe birlikte mi yapacak bunu yoksa hepsinin ayrı farklı mı olacak? Keşke birlikte olsa.
Evet, valiliğimizin koordinasyonunda yürüyecek. Tabii ki dediğim gibi biraz önce bahsettim. Biz 2024'ün Ekim ayında sürece başladık. Ve Temmuz ayı 2025'in de Temmuz'unda yazılı hale getirip bu görevi arkadaşlarımıza ilettik. Ve o günden itibaren 700. yılla ilgili çok önemli çalışmaların alt başlıklarını oluşturduk. Bunlara üst başlıklarda kondu ve danışman hocalarımızla birlikte gerçekten hem bilimsel, akademik yönlerini konuşmak, tartışmak ve gelecek kuşaklara bu yönleriyle birlikte aktarmak, aynı zamanda da anmak, hatırlamak ve onu da hatırlayarak gençlerimizi o alanın içerisine sokmak. Yani aslında Bursa dediğim gibi yani çok eski bir tarihe sahip ama Osmanlı eserlerinin, Osmanlı'nın getirdiği fetihle birlikteki o mimari değişimin, dönüşümün etkilerini paylaşmamız ve onları var olanları koruyup ve daha önce ortadan kalkanları da yeniden nasıl kazanırız ve yaşama geçiririz diye onları da projelendirip gelecek kuşaklara aktarmamız gerekiyor. Aslında çok önemli bir yıldayız. Yani bu yılı 3 başkentlik yapmış kentleri de işin içine katarak bunu biraz daha boyutunu büyütüyoruz aslında. İlk başkent Bursa ki 3 ayrı zaman sürecinde Bursa başkentlik yapmış. Öyle bir Bursa'dan bahsediyoruz. Ve ondan sonra Edirne, İstanbul. Bu üç kenti de işin içine katarak, bu sürecin içine katarak dünya çapında bu Bursa'nın ve Osmanlı'nın getirdiği dönüşümün ve değişimin etkilerini paylaşmak istiyoruz.
Yani amacımız bu. Tabii valiliğimizin koordinasyonundaydım. Şöyle bakanlık bir site yapacak. Bu sitede Büyükşehir'in takvimi, diğer ilçelerin varsa takvimleri neler yapacakları, ki bu konuda biliyorsun Büyükşehir inanılmaz bir çalışma yaptı. Bu çalışmaları sanıyorum öncelik olarak değerlendirecekler. Yine valiliğimizin koordinasyonunda o sitede çakışanlar varsa o çakışmalar kaydırılacak ve çakışmalar önlenerek bu yılın etkinlikleri ona göre planlanmış olacak. Söyleşiler ortak yapılacak. Zaten söyleşilerle ilgili bir ama yürüyüştür vesaire falan bunlar çakışmaması lazım. Üstelik de güçlü olması için daha katılımın yüksek olmasına yönelik adımların atılması gerekiyor. Evet, ben teşekkür ediyorum. Başka? Buyurun.
Bursa'nın yönetim merkezi, yani Osmanlı'nın yönetim merkezi yok. Bey Sarayı'ndan bahsediyorum. Yerinde Ordu Evi var. Geçmişte buranın kaldırılması, taşınması Ordu Evi'nin yerine Bey Sarayı'nın ayağa kaldırılmasıyla alakalı bir çalışmalar vardı. Sizin bu konuda düşünceniz, bir çalışmanız var mı?
Bizim de var da ya belki bu süreç içerisinde bu yıl paylaşacağız onları. İşte biraz önce söylediğim o. Kaldırılanları tekrar geri kazanma dediğim o. Beysaray'ı. Hakikaten çok önemli. Hatta sadece o değil. Onun yanında yapılar da var. Tabii Hamidiye Gureba Hastanesi mesela. Onlarla ilgili, onların da geri kazanılması. Ya bu eserlerin geri kazanılması lazım. Yani, evet. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın yansıda var. Evet. Başka?
Sevgili Başkanım, bu logolara baktım da Büyükşehir'in yaptığı logo daha anlamlı, daha ifadeli ama Turizm Bakanlığı daha baskın çıktığı için onun logosu öne çıkacak. O logoların birisini arkada, yani Turizm Bakanlığı'nın biraz daha küçültülerek kullanılabilir mi yani?
Şimdi tabii oraya takılmayacağız. Neticede bir bütünlük olması açısından tabii bakanlığın ki desteği de var. Bu seneki programlarını tamamen 700. yıl çerçevesi içerisinde gerçekleştirecekler Bursa'da. Burada tek logo üzerinden gitmek çok daha doğru. Yani şimdi başka ilçelerinde başka bir şekilde logo tanımı olması ama şey değişebilir, motto değişebilir. Yani evet logoda Fetih'ten Yazar ama medeniyete, ama biz alt başlık olarak ne kullanırız? İşte köklerimizden geleceğe, o olabilir. Yani onlar sadece logoyu destekleyici olur. Evet. Yoksa teşekkür ederiz arkadaşlar. Pardon. Pardon, buyurun.
700 yılı kapsayan bir geçmiş ve gelecek. Şimdi o 700 yılı kapsadığında Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu Türkiye Cumhuriyeti Devleti de Bursa tarihinin içinde yer alıyor.
Evet, var.
Geçmişte evet, geçmişte bizim, bugün de bizim, yarınlar da bizim ve bizim olsun inşallah.
100 yılda böyle var zaten. Evet.
Daha iyi bir Türkiye'de gençlerimize, çocuklarımızla birlikte. Acaba bu projenin içerisinde mesela Atatürk'ün 1922 yılından 1938 yılına kadar 17 kez Bursa'yı ziyaret etmesi ve her ziyaretinde de anlamlı sözler söylemesi düne, geçmişe atfediyor.
Bursa'ya gelmesi, ziyaret, evet.
Bugünkü köklerin sağlamlaştırılmasına değiniyor ve geleceğe yönelik daha verimli bir Türkiye, Türk vatanı nasıl olur onları anlatıyor. Acaba bununla ilgili de bu Fetih 700. yıl içinde çalışmalar olacak mı? Çünkü Bursa Nutku da çok önemli. Orada da çok güzel şeyler var. Mesela Merinos.
700. yılın içerisinde hepsi var.
Merinos fabrikasının ismini koyan şey Mustafa Kemal Atatürk.
Yani evet, Merinos var, bakın Etibank var. Etibank var, Merinos var. Şimdi o isimlerin boşuna kurulmadığını, verilmediğini çok iyi biliyoruz.
Aynen. Ve
Her biri Anadolu medeniyetinin ismidir.
bence sizin belediyenizin seçtiği logo daha güzel.
Yani
Hem eli belinde bereket tanrıçasını simgeliyor. Çünkü Türklerde kadın erkek ayrımı diye bir şey de söz konusu değil. Hem de arkadaşımızın dediği gibi koçbaş, savaşçı ruhu da şey yapıyor, simgeliyor. Teşekkür ederim bu etkinlikleriniz için.
ben teşekkür ederim. Hep beraber sahip çıkacağız. Evet, başka yok. Teşekkür ederiz arkadaşlar size.
Evet, Sayın Başkanımızı, <clears throat> Sayın Genel Sekreterimizi ve Genel Sekreter Yardımcımızı, Sayın Daire Başkanımızı ve Sayın Hocamızı yerlerine uğurluyoruz. Değerli misafirlerimiz.